Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün Scoolboy Runaway oynayacağız. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum da. Oluyor abi bütün bölümler. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, kalp atın. Kaçıncı sınıfa geçtiniz yorum yazın bakayım. Ben üçe geçtim. Siz kaça geçtiniz? Schoolboy Runaway'ın şeyi var arkadaşlar, biliyor musunuz? Annesi babası hiçbir şey yapmıyor. Kaçabilirsiniz yani. Size bir soru. Burada normal yazıyor. Burada Pratice mi neydi lan? Ekstra miydi? Öyle miydi?
Say hi to Topsy for me. <laughs>
Bir böyle yapayım da.
Bilgisayar, koltuk ya da tatil.
Wi-Fi'yi kapattı ya. Ne oluyor anasını satayım.
İhtiyaçlar birikir ama biz birlikte yaparız. Garanti B B V A Mobil'den krediye hemen başvur.
Vay. Başladık.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Annesi görüyor mu beni?
Huh?
Ya görüyor mu ya bunu?
Wasn't I told you?
Tekte bitiyor. Tamam. Ne oldu lan, buna geldi. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Abone olun. Yoksa olmazsanız ben de size abone olmam. Ekstreme diyor yani. Pratiği yapalım.
Bilgisayar, koltuk ya da tatil.
Reklam gelip duruyor, yapacak bir şey yok.
İhtiyaçlar birikir ama biz birlikte yaparız. Garanti B B V A Mobil'den krediye hemen başvurun. Onaylandığı anda kullanın. Hadi hemen indirin.
Hemen başvurdum. Bir yandan da canlı yayın yapıyorum. Ne yazmış? Aziz ne oynuyor? Oğlum dediğim gibi Scoolboy Runaway oynuyorum ya.
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together.
Annesi bu sefer gelmiyor bakın. Annesi gelmiyor bak, yanındayım. Eğer challenge yaparsanız annesi hiç kimse gelmiyor. Ee, çatı katından mı kaçsak? Evet arkadaşlar, çatı katında kaçacağız. Babası sadece bir, babası görüyor mu?
If I move while crouching, Parents won't hear me.
Babası da gelmiyor arkadaşlar. Önüne geçti. Vili vili yapar. Vili vili. Hiç kimse beni görmüyor. Bizim yapacaklarımız.
Here we go again.
Tahta var mı buralarda bir yerde? Torna dur. İlaç boş ver. Dışarıda işime yaramıyor çatı katın. Neyse aldım yanlışlıkla ya. Boş ver. Ama
Anyone from an edge or something?
lambayı aç diyor. Eskiden oynuyordum, unuttum lan bunu. İşte de hiçbir ses gelmiyor bir şey düşürdüğümüzde bu arada. Kim oynuyorsa gösterdiğim işte örnek. Bütün kapıları açın, hiçbir şey yapmazlar. Ama ampul bulamadım. Şuna
I can't see a thing.
çok karanlık, ampul bulmam lazım. E şunu al, tamam mı? Nerede olabilir arkadaşlar? Kutunun içinde. Abi kutunun şeyi sarı.
Forward! Come on, come on, come on! Ah!
Kırmızı. Aklımda tutamam ki anasını satayım. Dışarıya nereden çıkacağım? Camı açayım sokayım. Anne sen beni gör. Aa, açsak bir şey. Dışarıya çıktım. İçinde ne var bakayım bir. Burada hiçbir şey yok. Dur hortumu alayım. Dur. Hortum.
How much longer?
Tuvaletin lambasını da açık bıraktık lan. Arkadaşlar bence diyorum ki çatı katından kaçmayak ya. Tahtam var. Boş ver boş ver. Tahta olsun zaten. Sana çekilsin bakalım.
Bir kişi demiş ki az şu tarafta köpeğin kulübesine çıkarak kaçabiliyorsun demiş. Tamam tamam gidiyorum. Tamam. Niye gitmiyorsun lan? Gitmiyor. Gitmiyor. Hah. Selam anne. Karpuz yemeye geldim biraz. Ondan sonra gideceğim yanına. Ye ye. Televizyonda açtım. Tamam lan bez. Yok burada. Bez aldım. Ya deterjan nerede ya? Şunu şöyle yapayım. Ne diyor ne diyor tamam. Orada yıkansın. Ne yapıyorsun ana? İyi misin ana? Reklam girmesine iki saniye diyor. Girsin oğlum. Bunu da bu ara indirip biraz oynarım arkadaşlar sizle. Ama Scoolboy'u. Tamamlandı mı?
Aziz yıkamış çamaşırlarını
Bir şey olmaz anne, video çekiyorum zaten değil mi arkadaş? Anam anam.
I told them.
Aha mesaj geldi.
Oops. Someone wrote. I should check.
Benim deterjan gibi bir şeye ihtiyacım var. Onu biliyorum zaten. Şu mu?
Uh-huh. Uh.
Ampul yok mu ya?
Так.
Ampul özellikle şu taraflarda bir yerde olur. Şu aralar. Ha tamam anladım. Babasının odasındandır. Baba ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Hiçbir şey yok. Ampulü bulabilseydim. Pil mi? Pili ne yapayım hemen?
I told them.
Şurada olabilir mi?
Yok.
How do you strike?
Ya lamba yok mu ya? Şu lamba mı ne lan şu? İlaç. Banyo yapak biraz da. Evet. Suyu da açık bırak. Ya. Lan ha. Çöpün içinde de bir şey yok. Şu taraflara bir yere koymuşlar bu kadını. Kadınmış belli olmuyor. Abla çekilebilir mi? Belki orada. Yok. Yok. Hiçbir şey yok.
Come on! Well, well.
Hiç mi yoktur lan? Anahtar. Çiviymiş ya. Bir şey olmaz. Şuradaki dolaplara bakalım. Bakmadığım yer kalmadı, nerededir ya? Ha, deterjanı buldum, kaçabilirim.
Just score already!
Hadi görüşürüz. Ya bir dakika oraya yürüyorum zaten, sen beni görmüyorsun. İkisi de görünmüyor arkadaşlar. Challenge yaparsanız. Öyle yaparsanız mı ne lan? Taktım. Bir gireyim bakayım arkadaşlar. İki kere böyle kaçacağım bundan sonra. Dur bakayım.
How do you strike? What an idiot!
bir, üç, iki, iki, üç, bir mi? bir, üç, iki mi? üç, iki, bir mi? Ne lan o? üç, iki, bir deneyeyim bir. Şöyle iki, üç, bir. bir, üç, iki. yüz otuz iki. Lan yanlış yaptım. Ya.
Di, Ginnadi.
Counter strike! What an idiot!
Hı, açtım. otuz beş sıfır dört. Telefon şifresi yazıyor mu burada? Puh. iki bin on beş mi lan? Daha ben doğmadım bile.
Where is the goalkeeper?
Ben ne yapacağım? Telefon almıyorum eline. Telefonu açtım lan. üç iki bir miydi? Ha şaka şaka. otuz beş dört. otuz beş sıfır dört. Zili çaldım geliyorlar mı? Onu bilmiyorum.
Wait a minute.
Tamam abla.
Not to him!
otuz beş sıfır dört. Geç ablam sen. Tipiniz.
Let's run outside while we have time.
Where are you going there?
And who was that?
Görüşürüz abla, ben gidiyorum. Arkadaşlarımın yanına. Şaka yaptım, gitmiyorum. Tırmanamıyorum lan şu. Götümden mi nefes alıyorum, ne yapıyorum? Bir kez daha oynayalım. Bak pratiği yaparsanız. Yine pratiği yaptım, oynayalım. Ya da oynamıyorum, çık. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye. Bye bye.